Şu şekilde apartman sadece aşağı çökme şeklinde bir yıkım oldu apartmanda. Birinci ve ikinci katın üzerine üçüncü ve dördüncü kat çöktü. Ama üçüncü ve dördüncü kata hiçbir şey olmadı. Sadece olduğu gibi aşağı indi aslında apartman. Bodrum katı da vardı apartmanın ama bodrum katı da yıkılmamış. Öyle olunca bodrum kat da sabit kalıp 3 ve 4 aşağı doğru çökünce birinci ve ikinci kat arada pres gibi sıkışma gibi oldu. Enkaza dönüştü birinci ve ikinci kat. Üçüncü ve dördüncü kattaki komşularını da zaten çok iyi tanıyoruz. Teyzem ve kızı ikinci kattalardı. Üç ve dördüncü kattaki komşularıyla da depremden sonra haberleştik. Onlar direkt depremden sonra hani tabii ki camlar, kapılar patlıyor. Kendileri hiçbir yardım dahi almadan 3 ve dördüncü kattan inebilmişler, çıkabilmişler. İkinci katta teyzemin ve Yaren'in seslerini çok duymuşlar. Birinci katta da üç kişilik bir aile vardı. Yani birinci kattaki üç kişilik aile ve teyzem ve Yaren enkaz altında kalmış oldu. O şekilde teyzemi de bulamadılar. Kızı Yaren'i de bulamadılar ama.
Peki şey sormak isterim hani apartmanın ismi neydi onu
Behzetoğlu apartmanı.
Apartmanda hani bir ihmal gözlemlediniz mi? Var mıydı yani böyle?
Neyi var mıydı anlayamadım.
Apartmanın müteahhitinin yaparken bir ihmali var mıydı veya kolon kesilme durumu ve benzer durumu?
Yok, hayır, hayır. Ya şöyle apartman zaten kendi teyzemin eşinin yaptığı, eniştemin yaptırdığı bir apartman. Apartman çok sağlam bir apartman. Hatta bu şekilde çok bilinen, sağlamlığı bilinen ve dördüncü katın yıkılmaması çok büyük bir dezavantaja dönüştü. Çünkü oraya çalışma başlatılamadı. Yani 3 iki katı yıkmak, sıfırdan yıkmak bir moloz yığınının içerisine girmekten daha zormuş meğer. Biz de bunu bilmiyorduk. Yani arama kurtarma ekipler geliyor, çalışan, gönüllü çalışanlar diyor ki biz buna müdahale edemeyiz ekipman olmadan diyorlar ve mecburen geri gidiyorlar. Çünkü bizim bunu yıkmamız için çok büyük aletler gerekiyor diyorlar. Ekskavatörler, diğer o aletin adı neydi? Kamyon gerekiyor bizim bunları alıp hiçbir yere yığmadan düzgün bir çalışma yapabilmemiz için diyorlar ve gelen ekip biz buna cesaret edemeyiz, biz bunu yapamayız diyorlar ve geri gidiyorlar. Bu dediğim olaylar da zaten üçüncü günde başladı. Üçüncü günün sonunda bu dediğim bahsettiğim bina vardı ya, yan tarafımızdaki bina. Oradan bir şey kömür akımı oldu. Yani öyle tahmin ediyoruz. Ve o binada başlayan bir yangın bizim apartmanımıza da sıçradı. Ve üçüncü gün bir yangın başladı apartmanda. O yangında yaklaşık 1,5 gün boyunca sürdü. Çünkü itfaiye bulamadık. İtfaiyeyi bulduk, İtfaiyede su yoktu. Yangın 1,5 gün boyunca sürdü.
Yangınla birlikte de zaten bir daha hiç ses alınamaz oldu. Zaten eşyalar da ikinci kattan çıkan eşyaların da hepsi yanık veya kül halinde çıktı. Düşündük. İlk gün zaten tamamen ses vardı. Yeşim teyzem bile bizi kurtaracağınızı biliyorum. Ben sizi duyuyorum, biliyorum, umudum var, beni çıkaracaksınız diyormuş. Ben iyiyim, Yaren de iyi. Merak etmeyin, bizi kurtaracaksınız demiş ilk gün. İlk günler bizim umudumuz vardı. İkinci gün artık sadece böyle yumruklara yumruklama şeklinde bir hani ses ver, tak tak duyuyorsan vur, yaşıyorsan vur şeklinde. Tamam o zaman enerjini harcama, geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz şeklinde ikinci gün bir bekleme süreci oldu. Üçüncü gün artık sesler de kesildi. Zaten ondan sonrasında da yangın başladı. Ve bu süre boyunca da evimizde çalışma başlamadı. Biz çok denedik kendi başımıza, orada bir şeyleri elimize hilti alıp denedik. Kendi başımıza bulduğumuz tünel açmayı denedik. Onları taşımayı denedik. Yani özellikle erkek kuzenlerim, enişteler, eniştemin erkek kardeşleri hani çok çabaladılar ama o zaten kesinlikle insan eliyle olabilecek bir şey değildi. Bizim ekibe ve ekipmana ihtiyacımız vardı. İlk gün olsaydı eğer bu çalışmalar ilk gün başlasaydı veya ikinci güne kalsaydı, üçüncü gün bile dahi belki hala çok düşük bir metabolizmada yaşamaya devam ediyorlardı. Kurtulabilirlerdi. İlk 72 saat çok kritik. Ben de zaten hekimim. Yani bunu ben tıbbi olarak da biliyorum. Tabii bu süreç 9. 10. günden sonra kayıp başvurusu yapıldı. Savcıyla konuştuk. Farklı farklı savcılıklardan bildirimlerde bulunduk. Zaten yaklaşık 3-4 gün önce daha çok yeni nüfusta da ölü olarak kayda geçtiler. Daha çok yeni yani 6,5 ay oldu depreme. 3-4 gün önce de artık resmi olarak böyle gözükmeye başladılar. DNA örnekleri verildi. Yani şöyle Yaren için babası vermiş oldu. Teyzem için de biz DNA örneği, kardeşlerin DNA'sı kabul edilmediği için anne mezarı, anneannem de vefat etmişti birkaç yıl önce. Annesinin mezarını açmayı teklif ettiler. Biz de kabul ettik. Yani yeter ki bulunabilsin, artık cenazesi bile olsa bulunsun istiyorduk çünkü. Ama tabii ki bunlar daha sonraki işler. Şimdi alamayız DNA'yı şeklinde bir geri dönüş oldu. O şekilde. Ben normalde bize tıp fakültesinde öğretilen şey kemiklerin yanarak kül olması çok düşük bir ihtimal veya çok yüksek bir basınç altında kalmış olması, yanmış olması gerekiyor o kemiklerin. Hani eğer bu bahsettiğimiz şekilde tamamen ikinci katta sıkışma olduysa o şekilde biz artık yandıklarını düşünüyoruz.
Ama birinci kattakiler yanmadı. Bunların hepsi çok büyük muallak şeyler yani. Zaten eminiz, hani orada olduklarına eminiz. Yani belki diyoruz ilk atılan bu üçüncü, dördüncü katı yıkarak bizim ikinci kata ulaştılar ya. Belki o üç ve dördüncü kattaki molozların arasına karıştıklarını düşündük. O molozların arasına tekrar tekrar bakıldı. Evin en zeminine kadar inildi. Birinci kattakiler zaten bulundu, çabucak bulundu. Daha bizimkiler aranırken. Evin en zeminine kadar girildi. Yok yani, çıkmadılar. Molozların arasından da, evin direkt kendi enkazının arasından da bulunamadılar. Biz artık o yüzden yandıklarını düşünüyoruz. Sürekli o ilk günkü feryatları kulağımızda, bize olan güveni. Ya, teyzem 30 yıllık hekim. Öğrenciliğinden beri her zaman parmakla gösterilen bir insan. Vatanına, milletine hayırlı olmuş, devlet memuru olarak görev vermiş, ülkesine faydada bulunmuş bir insan. Kızı da daha pırıl pırıl 18 yaşında. Üniversite sınav gayet başarılı, gayet önü parlak. Üniversite sınavlarında da eminim çok büyük bir başarı gösterecekti. Ben kendim de öyle uzman doktor olarak çalışıyorum. Yani bizim hiç kimseye bir zararımız dokunmadı. Zaten her duyan çok üzülüyor, teyzem ve Yaren'i duyan. Çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Ya bundan sonraki tek temennimiz hani artık olan bize, bizim gibi bir sürü aileye oldu. Bundan sonraki tek tesellimiz en azından bu deprem olacak. Türkiye bir deprem bölgesi. Çok farklı fay hatları, çok büyük 3 tane, sadece bizim bildiğimiz 3 tane çok büyük fay hattı var. Tek temennimiz artık buna önlemlerinin alınması. Çünkü çok fazla, bildiğimizden çok daha fazla can kaybettik. Sadece Antakya'da çok çok fazla can kaybettik. Bilinenlerin yani haberlerde, belki televizyonlarda duyduğumuzun kat kat fazlası.